Adıyaman üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada üçü tutuklu on bir sanık yargılanıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel, bazı bakanlar ve hayatını kaybeden kişilerin yakınları davayı takip ediyor. Adliye önündeki basın açıklamalarının ardından duruşma başladı. Mahkeme Başkanı yetmiş iki ölü, sekiz yaralının bulunduğu dosyaya iki kişinin yaralandığı birleşen dosya kapsamında sanıkların savunmasını istedi. Birleşen dosya kapsamında savunma yapan sanık Ahmet Bozkurt, "Benim mühendislerim, hesap uzmanlarım işlerini çok doğru yapmışlar, hiçbir eksiğim yoktur. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin raporuna yaptığım itirazın aynısını Gazi Üniversitesi raporuna da yapıyorum" dedi. İSİAS Otel müellifi Erdem Yıldız savunmasında, "Ana savunmada yaptığım savunmamın aynısı birleşen dosyada da yapıyorum. Gazi Üniversitesi'nin ek ve kök raporuna ilişkin sahte evrak üzerinden suçlamışlar" ifadelerini kullandı. Tutuksuz sanık Fenni Mesul Halil Bağcı, "Aleyhimde olan suçlamaları kabul etmiyorum" dedi. Mahkeme heyeti ilk duruşmada dinlenmeyen müştekileri dinledi. Tanık Murat Kuştepe, "Ben binanın yanında otopark işletiyorum. Ben otelin lobisi ve girişi dışında bir yeri görmedim. Otelin içindeki tadilatı bilmiyorum. Sadece dış cepheyi yaptıklarını biliyorum" dedi.
Yani sen bilirsin, sen bir sorgulama.
Müşteki avukatları özel olarak hazırlatılan ve mahkemeye sunulan uzman raporlarını hazırlayan uzmanların dinlenmesini talep etti. Sanık avukatları mahkeme heyetinin Gazi Üniversitesi'nden alınan raporu hazırlayan ve özel rapor hazırlayan kişilerin mahkemede dinlenmesine karşı çıktı. Mahkeme heyeti uzmanların dinlenmesiyle ilgili talebi kabul ederken sanık avukatları karara tepki gösterdi. Müşteki avukatlarının özel olarak hazırlattığı ve mahkemeye sunulan uzman raporları ile ilgili raporu hazırlayan uzmanlar dinlendi. Cumhuriyet Savcısı ise tutuklu bulunan sanıkların tutukluluk haline, adli kontrolü olanların adli kontrolünün devamına şeklinde mütalaa verdi. Sanık avukatlarının mütalasına geçilmeden mahkeme heyeti duruşmaya kırk beş dakika ara verdi.